Sevgili arkadaşlar, şimdi 10 yeni kelimeyi birlikte bir hikaye eşliğinde hafızamıza kodlayalım. Bakın bir ada var, adada bir adam ve adadan kaçmaya çalışan bir adam bu. Bu adamın adı Çınar. Bir şekilde bu adaya düşmüş, uzun süre kalmış, bakın saç sakal birbirine karışmış ve en sonunda tüm cesaretini toplamış ve kendi kendine sorular sormuş. Sorular, bu adamın adı Çınar. Soruları şöyle soruyor. Bu adadan nasıl kurtulabilirim? En zor koşullarda bile arkadaşlar iyi sorular sorduğunuzda beyniniz sizin sorularınıza cevap üretir ve hemen bir sal yapıyor ve buradan o salla birlikte kaçmaya çalışıyor, kurtulmaya çalışıyor. İlk kelimemiz şu olacak bakın. Question. Question soru demek. Bakın bunu aklınızda tutun lütfen. Sorular sordu beyninde, yankılandı bu sorular. Kimin? Çınar. Bakın okunuşu da burada yazıyor bakın. Question. Çınar'dan aklımıza gelecek. Bakın question. Çınladı adeta beyninde bu sorular. Siz de öyle yapın arkadaşlar. En zor durumda bile sorular sorun. Ama sorular güzel olsun. Yani şöyle, içinde bulunduğum durumdan nasıl çıkabilirim? Nasıl başarabilirim? Nasıl ilerleyebilirim? Ve bakın bu adam çıkmayı başardı. Önce biraz ayıldı bayıldı tabii. Island, ada. Bakın burada bir kelime var. Bunu aklımıza tutuyoruz. Island yazılır. Island okunur. Okunuşu bakın burada mavi renk, açık mavi renkte yazdım ben. Neymiş bu? Ada demek bakın. Island, ada. Island, ada. Sonra önce elini yüzünü yıkadı. Yıkarken elini yüzünü bir ses duydu. Wash. Hani böyle bir musluğu açarken bir ses duyarız ya. Wash. Wash arkadaşlar yıka demek. Elini yüzünü yıkadı. Cesaretini topladı, motive oldu ve harekete geçti. Sor. Evet dedi, sorular sormaya devam etmeliyim. Bütün eski kıyafetlerini topladı ve bakın sırtına koydu. Eski kıyafetleri burada. Ask. Ask sormak demek. İkinci kelimemiz şu olacak bakın. Burada 1 ve 2 bakın bu şekilde. Question ve Island'ın numarası yok. Şimdi bundan sonra fiiller başlıyor. Ask arkadaşlar sormak demektir. Ask sormak. Okunuşu ise şöyle bakın. Ask değil. Ask değil. Ask. Ask. E, A arası karışım bir ses. Bakın buradaki kelimeden de anlıyorsunuz. Ask, ask diyoruz. Sormak. Bütün soruları sordu. Soruları sorunca en sırlı cevapları aldı. Answer, answer arkadaşlar cevaplamak demektir. Bakın 3 numaralı kelime. Soruyu sorunca evrendeki en sırlı cevaplara ulaştı. Answer, answer cevap vermek. Answer cevaplamak diyebiliriz. Evet, 3 numaralı kelimemiz bu. 4.
Ve rest çekti. Tabiatta arkadaşlar onu aşağıya doğru çeken korkular vardı. İnsanı arkadaşlar yerine hapseden korkular vardır. Ama bazı insanlar korkularına rest çeker. Artık dinlenmemeliyim, harekete geçmeliyim der ve harekete geçer. Rest dinlen demektir. 4 numaralı kelimemiz bu. Rest çektim. Dinlenmeyeceğim, korkularıma rest çekiyorum, harekete geçiyorum dedi Çınar. Rest dinlen. Stay kalamam artık. Kendimi bir tay gibi güçlü hissediyorum. Stay kalmak demektir. Stay kal, stay kal. 6. Ve Çınar diyor ki başlarsam bitireceğimi biliyorum. Başlamak bitirmenin %50'si ve harekete geçiyorum der. Start, bir start verir, düğmeye basar. Start başlamak. Bakın start aynen yazıldığı gibi okunuyor. Start, start, başlamak. Zaten bütün oyunlarda bunu görüyorsunuz bu kelimeyi. Başlarsam bitiririm diyor. Finish. Arkadaşlar 7. kelime o. Finish. Çok kararlı, özgüveni yüksek ve kurtulmayı göze almış. Daha doğrusu böyle kafaya koymuş bir adam. Çınar. Finish bitirmek demektir. Finish bitir. Finish bitir. Başla ve bitir diyor. Ve bakın tam o anda bir insan dostu Yunus ortaya çıkıyor. Ve diyor ki ben insan dostuyum. Takip et beni. Follow me diyor. Follow takip etmek demektir. 8 numaralı kelime takip et. Ben diyor seni bir tıra götüreceğim. Bir tır var karada. Gördüm onu. O seni memleketine ulaştırabilir. 9 numaralı kelime arkadaşlar try, dene. Varabiliriz ama çok deneyeceğiz diyor. Denemek zorundayız. Dolphin de onu motive ediyor Yunus. Onu motive etmeye çalışıyor. 9 numaralı kelime arkadaşlar şu. Try, denemek demektir. Bakın T, R, Y yazılır. Try okunur. Türkçesi dene. Try, dene. Ama bir iki defa denemek değil diyor. Çok çabalayacağız diyor. Try hard. Try hard çok çabalamak demektir. Try hard. Dolphin, merak etme başaracağız. Benim adım Dolphin. Ben bir Yunus'um diyor. İnsan dostu ve seni karaya ulaştıracağım diyor. Dolphin, Yunus. Dolphin. Dolphin, Yunus. Evet değerli arkadaşlar bu 10 kelimeyi, daha doğrusu 12 kelime var burada, bakın numaraları olmayan kelimeler var. Bir de dolphin var 13 numara. 13 kelimeyi hafızamıza alalım. Ve bunlarla ilgili arkadaşlar sınavlar yapacağız. Evet bundan sonra şöyle yapacağız. Ben bu videoları atacağım önceden. Lütfen odaklanın. Her gün 20 tane kelimeyi hafızaya alacağız. Akşamleyin de bunların sınavını yapacağız. Ve şimdi arkadaşlar düşün, inanılmaz bir şeyi başaracağız. Her gün 20 kelimeyi böyle hafızamıza aldığımızda bir ayda 600 kelime yapar bu. Bir yılda 6000 kelime yapar ki inanılmaz bir başarı olur. Lütfen bütün bunların hepsini dinleyin ve bunun bir videosunu oluşturun. Hemen dinler dinlemez anneniz size Türkçesini sorsun. Anneniz, babanız kim müsaitse.
Hemen sorsun. Soru, question, ada, island, yıka, wash, sor, ask, cevapla, answer, dinlen, rest, kal, stay, başla, start, bitir, finish, takip et, follow, dene, try, çok çabala, try hard, Yunus, dolphin böyle deyin ve ortaya güzel bir video çıksın. Hepinize başarılar.